Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Ee, ne diyor? Lobi, çakma lobi. Lobi bire gelmiş. Dostum neredesin? Ee, neredesin yazak? Neredesin yazak? Lobide. Evet arkadaşlar, çok sevdiğim bir arkadaşım İmjo. O yüzden ona yanlış yapmayın. Ee, bu benim ilk videom. Tanıştığımız hepinize çok memnun oldum. Özellikle abonelerimle. Team Hunger Games lobi bire girdi ya. Abi ya ben lobi birde değilim ki ya. Bu lobi atma sorunu var bir de buranın. Ah. Benim bir an laga gitti. Evet arkadaşlar, deli gibi, öküz gibi lag var biliyorum. Bu kadar lag var. Görüyorsunuz, bu kadar lag var. Koyacak kadar lag yok ama. Yok ya. Team Hunger Games, Lobby dört Team Hunger Games. Ha. Abi ya bırak ya, ne kadar. Evet, kardeşim nerede benim? Kardeşim. Ee, arkadaşlar İmjo'yu şu an bulamıyorum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Ben kaçacağım, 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 kaçacağım. Çekil lan, teklici. O benim sandığım. Allah senin belanı versin. Abi bu sandıklarda bir şey olmuyor ki ya. Vurmayın, dur, vurmayın. Vurmayın. Vurmayın, vurmayın. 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 Evet arkadaşlar, öküz gibi. Ben bu arada oynamayı, oynamayı biliyorum da öküz gibi noob oynuyorum.
Ee, çok kötü oynarım. Evet. Izimi kaybettirdim ama bu benim epey bir canıma mal oldu. Bu arada acıktım. Öküz gibi lag var. Çok belli oluyor biliyorum. Hmm. Lagın şiddetini görüyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlar, öküz gibi lag var yani. Bakalım. Evet, hala kaydediyor. Evet arkadaşlar. Öleceğim. En iyisi boğularak intihar etmek. Boğularak intihar etmek. Görüyorsunuz öküz gibi lag var. Lagın kralı yerleşmiş. Lag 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 lag. En iyisi boğularak ölmek arkadaşlar. Zaten açlıktan öleceğim. Aa, son aha. Çözmüyor lan bu. Arkadaşlar çok kötü ya. Yani şimdi buraya bakacağız da biz. Burada sandık çıkmama ihtimali de var. Çıkma ihtimali de var. Kesin öleceğim arkadaşlar. Kendimi öldürüyorum zaten gördüğünüz gibi. Ee, buradan nasıl çıkıyoruz? Evet. Çıkacağım arkadaşlar. Lag'dan dolayı çıkamıyorum. Evet, çıktım. Neredesin?
Evet arkadaşlar, <laughs> bir an kuzenim oynadı, utandı biraz. Ee, İmjo'yu biliyorsunuz. İmjo neredesin la kardeşim? Evet, bu sefer ortaya da alacağım. Ve kankimle beraber çok deli işlere gireceğiz. Bir yerde bir şey bakacağım. Hmm, şunu al. Oha. Hepsini kaybetti. Kanki. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom dediğim gibi. Hayvanat gibi lag var. Arkadaşlar aslında arkadaşım ama yani internet arkadaşım bu sefer ölecek. Çok sinir oldum şu an ona. Evet abi, adamın hiçbir şeyi yoktu, kestim. Oo. Neredesin? Arkadaşlar, oha oha. Hemen kesmeye, hemen kesmeye gideceğim. Hemen kesmeye gideceğim. Hemen kesmeye gideceğim.
Oh, oh. Arkadaşlar öldüm. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hadi kapışın bakalım. Oha. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sevgiyle kalın. Mutlulukla kalın. Ya boş verin gitsin. Boş verin gitsin arkadaşlar.